Atoş. Annem. Ya böyle ayakta durmasını çok istiyorum ya inşallah.
İnşallah. Böyle
Atoş.
yürütebiliriz.
Ay inşallah şöyle yürüdüğü günleri görelim. Ay inşallah benim oğlum da yürüyecek. Gel. Ay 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 çok tatlı yürüyor. Gel annem. Gel Atoş. Gel bebeğim. Allah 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 oğlum. Ay annem. Heh. Ay ileride böyle yapabilir mi acaba hocam kendi kendine?
Tabii ki yavaş yavaş.
İnşallah. Çok güzelsin annem. Süper oldu. Çok güzel.
Hı? Harika.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açılışı Oğuz hocamız yapıyor.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Atamıza yaptırdığımız bu el splintinin tanıtımını yapacağız. Nasıl yaptığımızı. Bu tamamen ataya özel yapıldı.
Hı hı.
Böyle iki parçadan oluşuyor.
Hı hı.
Taktığımızda da bu şekilde duracak. Kolunda birazdan takacağız da. Bu şekilde. Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi hem ayrı tek el içinde kullanabilecek hem de aynı zamanda biz günlük 15 dakikalık bir pozisyonlamayla hem şu şekilde omuzlarını daha düz tutabilsin, daha rahat tutabilsin.
Hı hı.
Ona bu pozisyon algısını kazandıralım diye böyle bir şey düşündük.
Şimdi yavaştan.
Şimdi Atanın ellerinde dönme oluyordu.
Tabii.
Oradan başlayalım.
Aynen öyle.
Bilmeyenler vardır zaten. Atanın elleri bu şekilde dönüyordu.
Evet, içe doğru, iç internal rotasyon olarak böyle bu şekilde dönüyor.
Ve evet.
Ve burada aynen öyle.
Ve erken müdahale çok önemli değil mi hocam?
Bu döndükçe de buradan omuzlardan dikkat edin. Öne doğru getiriyor.
Omuzdan başlıyor zaten dönmesi.
Aynen öyle, evet. Biz bu şekilde yapıp omuzu da geriye atacağız. Diz fleksiyon olacak. Yani diz şu şekilde bükülmüş bir şekilde duracak. Avuç içi açık, kendine bakıyor gibi. Böyle bir tepsi tutar gibi duracak yani.
Ellerini de açmış olacak. İki parçadan oluştuğunu da şöyle gösterelim ikisini de.
Ellerini de açmış olacak. Evet. Bu şekilde.
Bu arada ilk defa atada denendi.
Evet, Ata'ya özel bir tasarım oldu.
<laughs> Çok araştırma yapmış Oğuz hocamız sağ olsun.
<laughs> Ona özel tasarım. Evet, biraz böyle bir baktım neler yapılabilir, nasıl olabilir. Bu şekilde sağ olsun Ali Bey de.
Siz kafanıza tasarladınız, onlar yaptılar değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Medikalci Ali Bey de Fizimet sağ olsun böyle bir tasarımı ortaya koydu.
Çok teşekkür ediyoruz onlara da.
Kişiye özel olması lazım bunların, ortezlerimizin. Biz de kişiye özel tasarladık. Evet.
Çok heyecanlı. Atoş. Günde kaç saat duracak bir de hocam bunlar? Yani bunu ben yapacağım sizin olmadığınız zamanlarda değil mi?
Şimdi bunları çok kısa süreli. Tabii, evet. Çok kısa süreli takacak başlarda. Çünkü aynı bir yeni alınmış bir aksesuar gibi önce sizi rahatsız eder. Bu da Atay'ı biraz rahatsız edecek işin açıkçası.
Kasılmaları artabilir.
Yani biraz istemeyecek onu üzerinde. Yani yeni yapılmış bir şey. Yeni bir kolye de, yeni bir bileklik de sizi aynı şekilde rahatsız edecektir. Bu da Atay'ı bir süre rahatsız edecek ama daha sonra alışacak.
Bunun yanında afolarını da giydirecek birazdan hocamız. Bunları da denetmemiştik daha önce. Yani videosunu çekmemiştik. Bunları tek tek anlatacağız ne işe yaradığını.
Bu şekilde doğru bir pozisyonla yerleştireceğiz parmaklarını. Sonra
Şu an sinirleniyor mesela at. Elleri açıldığı için.
başlarda o kadar kısa tutacağız ki.
Ama bunu dersten sonra yapacağız değil mi hocam?
Yani
Vücudu gevşedikten sonra.
derslerde rahatladıktan sonra yaparsak daha iyi olur tabii.
Evet. Ay çok tatlı oldu eller. Atoş.
Normalde bunu yapıyorlar değil mi zaten hocam?
İlk kısmı bu.
Bu oluyor genelde.
Evet, bu normalde oluyor. Aynen. Termoplastik bir malzemeden yapılıyor. Bu ısıtılınca istenilen şekil verilebiliyor buna.
Hı hı. Atadan ölçü aldılar bu arada. Daha önce videosunu paylaşmıştık. Ölçüyle yapılıyor. Birkaç kere denemesine gittik. Tek tek ölçüleri alındı ve ataya uygun bir şekilde yapıldı. Bunun süresi ne kadar hocam? Kaç ay kullanabilir ortalama? AFO'da 6 ay demiştiniz.
Bunlar da yine büyümeye göre değişiklik gösterebilir. Ama yine ortalama bir yıl civarı kullanabilir.
Hı hı. Onu dirseğine geçiriyoruz herhalde.
Hı hı. Şurada bu buna yapışıyor. Hepsini de iyice yerleştirdik.
Hı hı. Wow, çok değişik bir şey ya.
Evet, şimdi diğer tarafa geçelim.
Hı hı. Çok güzel oldu. Şu an sinirleniyor, ellerini açamadı, kapatamadığı için ama çok güzel oldu.
Hı hı. Evet, alışana kadar bir tepki verecek böyle.
Şu ne maddesi hocam?
O termoplastik. Hı hı.
Termoplastik bunun adı. Hı.
Bizim böyle ortezlerde en çok kullandığımız malzemelerden biri. Kolay şekil alabiliyor.
Hı hı.
Şu anda bile bunu sıcak suya koysanız eriyip.
Öyle mi? Sıcak su değmemesi gerekiyor.
Yok yok, o kadar büyük <laughs> şey sizin yapacağınız değil. Daha böyle kaynar sular.
Anladım.
Kaynar suya atıldıktan sonra tekrar şekil verilebiliyor. Burası da tamam. Bu da genelde Denis Browne cihazından bilinir. Şu şekilde yapalım.
Atoş, robot adam mı oldun sen ya?
Şuradan başlayalım bakalım. İlk kez deniyoruz şu anda bunu. Daha ayarlamaları hiç yapılmadı.
Heyecanlı mısın? Tontik. Yo, çok fazla tepki vermedi. Ben ağlar diye düşünüyordum. Çok sinirleniyor çünkü.
Ama çok çok rahatsız edecek bir durumu yok.
Kollarını nasıl döndürüyor. Bir de ayarlamalı o da. Ne oldu? Tamam.
Biraz uzun olmuş. Tekini kullansak da yeter, bunu çıkartırız. Şunu çıkartabiliriz. Evet, bu biraz zorlayabilir burası.
Hı hı.
Bizim istediğimiz ama onun istemediği bir pozisyona sokuyoruz şu anda onu.
Ama tabii onun iyiliği için. Yani nasıl ayaklarında düzelme oldu. Başlarda ağladı, sızlandı. Ama ayaklarını döndürmeyi bıraktı. Eskisi gibi değil en azından. Yani yine dönmeler oluyor ama ayakkabıları şu şekilde duruyordu ya neredeyse. Şu an gayet iyi. İnanmıyorum. Çok değişik oldu.
Evet.
Böyle mi duracak hocam yatarken de?
Bu şekilde tepsi tutar gibi. Yani çok fazla değil.
Çok iyi.
Yok, yatarken değil. 15 dakika tutacağız bu şekilde.
Hı hı. Gün içerisinde mi 15 dakika duracak?
Gün içerisinde evet. Bu pozisyon algısına yerleşecek. Bu şekilde açık tutması.
Hı hı.
İçeride kıvramıyor.
Hı hı.
Şu an herhangi bir şey de yok.
Peki kaldırabilir miyiz ve oturup pozisyonuna gelebilir mi?
Kasılması da yok. Olabilir.
Merak ettim. Ayakta oturunca nasıl olacak? Ay Atoş.
Bu şekilde bir tepsi tutar gibi oldu.
Hı hı.
Yavaş yavaş bu arayı da kısaltıp biraz daha şu şekilde daha tutabiliriz.
Yani başlangıçta böyle biraz daha uzakta kalıyor. Bakın şu delikleri var. Yavaş yavaş ata alıştıkça arayı daraltacağız herhalde.
Evet, daraltabiliriz.
Hı hı. Şimdi de afalarını giydireceğiz Atoş'a. Onu da gösterelim size. Yeni afaları, cicileri çok tatlı bunlar. Bakar mısınız? Evet, hadi giydirelim.
Mesela skolyoz için de kötü bir duruşun 15 dakikadan fazla durması otomatikman skolyoza sebep oluyor.
Hı hı.
Çünkü artık beyine yerleşiyor
Hı hı. Önce şundan başlayalım hocam.
kötü duruş.
Şimdi biz kilotlu çorap giydirin demiştiniz. Atanın bir tane kilotlu çorabı var şu anda, bugün almaya gideceğiz.
Evet.
Kilotlu çorap da giydirmemiz gerekiyormuş.
Yani katlanmaması gerekiyor.
Anlatsın Oğuz hocamız.
Direkt tene de temas etmesini istiyoruz.
Hı hı.
Ama kalın bir şeyler de giydirirsek katlanmalar olacak ve dolaşımı engelleyebilir diye bu tarz hani gergin bir kilotlu çorap uygun.
Ya Dolinex suite tarzı bir şey değil mi?
Onyx Suite de olabilir tabii, evet.
Hı hı. Şu Olinex suite'lerin kışlıkları olsa ne kadar güzel olur.
O da ince. Evet. Daha şeyi kalını. Aslında benzeri şeyler var ama zor giydiriliyor bu şortiler.
Hmm.
Balıkçı kıyafeti, neopren kumaş. Benzer etkiyi yaratır ama giydirmesi ve çıkartması çok zor onun.
Hmm. Şimdi ayakkabılarını giydiriyoruz.
Evet. Evet,
Bunlara afo deniyor.
bu turbo afo diye geçiyor.
Hı hı.
Ha, turbo kafo diye geçiyor hatta. Bu ikisi beraber olunca turbo kafo oluyor.
Bu mu turbo kafa? Hmm.
Bu tek başına afo ama bu içi.
Evet.
Bu şekilde kapat. 90 dereceye getiriyoruz diz fleksiyon. Bastırıyoruz dizinden. İyice topuğunun yerleştiğini görmemiz gerekiyor bu şekilde. O yüzden buralar şeffaf yapılıyor.
Hı hı.
Burayı kapattık. Burayı da kapattık. Diğerini de giydirelim. Evet, burada çekinmeden açabilirler. Herhangi bir şey olmaz.
Ben korkmuştum başta da.
Yani evet, çocuğa zarar vermemek daha önemli.
Hiçbir şey olmuyormuş.
Bunlar kırılmaz malzeme. Kolay kolay kıramazsınız.
Hı hı. Bunu gün içinde kaç saat giydirmemiz gerekiyor hocam?
Bunu da başlarda yine düşükten başlıyoruz. Yine aynı yabancı bir malzeme olduğu için ona şu anda 15 dakikadan başlayıp, hatta kimi çocuğa göre 5 dakikadan başlayıp daha sonrasında aslında gece mi oldu dediğimiz için bunlara günlük 20 saate kadar kalabilirler ama biz o kadar tutmayacağız.
Hı hı.
Çünkü bu bir yandan da zayıflatma da gösterebilir.
Hı hı.
Sadece buna entegre olursa vücut. O yüzden biz sadece ayağa bastığımızda duracağız.
Hı hı.
Daha çok. Yavaş yavaş ayak basmalara başlayacak. Ayakta durmalara.
İnşallah.
Evet. Klasik bir hata.
Yavaş yavaş sinirlenmeye başladı hem elden hem ayaktan.
Evet. Aslında eli yavaş yavaş çıkartsak olur. Çünkü tahammül seviyesine şey yapmış olabilir. Hiç zorlamayalım. Eli çıkartalım bir yandan.
Tamam.
Bunları kaybetmeyelim. Elleri hafiften kızarmaya başlayınca hemen çıkarttık. Kıyamam sana ben.
Yani yavaş yavaş alışacak zaten. Bir anda alışmasını beklemiyorum. Buraya geçelim.
Öğreneceğim öğretmenim de. Hepsini öğreneceğim de. Zaten şu anda büyük bir gelişme kaydetti eskiye göre. Oğuz hocamız sayesinde.
Sağ olun, teşekkürler. Atanın da azmi var. Onun da sayesinde.
Hem Atanın azmi hem sizin sayenizde.
Hem sizin de çabalarınız.
Bu arada Oğuz Hoca online ders de veriyor. Yurt dışında olanlar için, yurt içinde olanlar için. İsterseniz Oğuz Hoca'dan online ders alabilirsiniz. Buraya da tekrardan Oğuz Hocamızın hesabını ekliyorum, Instagram hesabını. DM'den mesaj olarak yazabilirsiniz.
Evet. Hadi yerleştirdik.
Aa, çok güzel oldu ya. Böyle ayakta durabilir mi hocam şimdi siz kaldırsanız?
Şu an durabilir, evet. Durabilir.
Deneyelim. Oy oy oy. Ya Atoş. Annem. Ya böyle ayakta durmasını çok istiyorum ya inşallah.
İnşallah. Şöyle.
Atoş.
Yürütebiliriz.
Ay inşallah şöyle yürüdüğü günleri görelim.
Hop.
Ay inşallah benim oğlum da yürüyecek.
Hop.
Gel. Ay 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 çok tatlı yürüyor. Gel annem. Gel Atoş. Gel bebeğim.
Hop.
Allah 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 oğlum. Ay annem. Heh.
Hop. Hop.
Ay ileride böyle yapabilir mi acaba hocam kendi kendine?
Hop. Tabii ki yavaş yavaş.
İnşallah. Çok güzelsin annem. Süper oldu. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz hocam ya.
Hop, rica ederim.
Çok tatlı oldu. Evet, sinirlenmeler başladı çünkü karnı acıktı. <laughs> Evet, videomuz bu şekildeydi. Oğuz hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Artık yeni ortezlerimizle, afolarımızla, kafalarımızla derslerimize devam edeceğiz. Daha da güzel gelişmeler görmek dileğiyle. Şimdilik bizden kucak dolusu sevgiler.
İnşallah. Bay bay.
Bay bay.